Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bugün Ahmet 30K oluyor.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buna kupa kasacağız ve arkadaşlar bir yandan bunu da açacağız. Sizce şimdi ne çıkar arkadaşlar? Atlamadan zıplamayın, izleyin. Aynur'un içinden kostüm geçiyor. Benim içinden hiper ama lütfen karakter çıksın. Çünkü şuna bakın. 15 15 15 15 sonra hepsi 20. Bir karakter çıksa iyi olur. O zaman arkadaşlar hızlıca başlayalım. Başlamadan önce
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
evet arkadaşlar, o zaman 3 takım kalınca gelelim. Evet arkadaşlar 3 takım kaldı. Biz pusarak önce bu kadar şey yapabildik. Arkadaşlar rakipler çok güçlü.
Altın bir gümüş falan çıkıyor.
Lan oy gel lan buraya.
Şu oy tamam.
Hasan Junior. Sinirlenmeye başladım.
Sinirlenmeye başladı.
<laughs> Arkadaşlar driftçi diye ses çıkartır. Evet arkadaşlar son 20 kap. Matakali kap. Neyse arkadaşlar 3 takım kalsın gerek. Yeah. Arkadaşlar videoyu açmayı unuttum. 2 takım kaldı. Aynur'u gebertiyorlar. Hasan.
Hasan Junior. Ah!
Ne oluyor lan?
Kozaya attım onu.
Pat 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 pat.
Pat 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 pat.
Evet arkadaşlar.
Ya bana gelmeyeceksin de kime geleceksin? Nereye kaçacaksın yani?
Aynur biraz daha dayanabilirsen Hasanların.
Ya sanki birinci olacağız sende. Nak nak. Bir saniye kalmış.
Peki Aynur'un bir saniye kala gidip ölmesi. Ve 9 kupa geldi. Ve son 11 kap. Madagoli pap. Neyse arkadaşlar 3 takım kalınca gelin. Bu arada kazanırsak gelme ihtimali büyük. Birinci olursak.
Kazanma serisi. 3 kupa gelebilir.
Birinci olursak geliyor bu arada arkadaşlar. Hadi biz o zaman 3 takım kalınca gelelim. Hop. Arkadaşlar biz.
Harita değiştiği için savaş topu geldi bize.
Evet. <gasps> Gebertti Aynur'u.
Bir gol attı Ahmet bu arada.
Evet ben Icardi baba. Şaka yaptım, ben Icardi değilim.
Mertens.
Arkadaşlar sizce Aynur'un en sevmediği çocuk kim? Benim bence. Aa dilimi ısırdım. Aa dilimi ısırdım.
Aynur çünkü tüm Galatasaray oyuncularını seviyor. O yüzden
Zort o gün Kazımcan'a.
Kazımcan'a girme. Kazımcan'a sinirleniyorum. Tam sadece defans yapsak bile yeter.
Abi bittik. Bittik. Ya köşeyi tutun kırbotlar.
Oha, topu aldın. Eme Hasan. Eme Hasan. Eme Hasan. Eme Hasan. Üç anlamda doldu.
Hadi.
Eme Hasan. Eme Hasan.
Hadi Hasan.
Vay!
Neyse.
Bir dakika. Hasan. Bir dakika.
Yarım kaldık.
Ve
Bence sen yat artık. Çamur.
arkadaşlar şimdi ben kendimi övmek gibi olmasın ama Aynur yani 30.000 nasıl oldum hemen anlatsın.
Arkadaşlar Ahmet günde bu arada daha bugün 24, bugün mü? Bugün 29.000 oldu arkadaşlar. Günde 1000 kupa kastı arkadaşlar. 2 haftada en az 4000 3000 kupa arttı. Helal olsun diyorum. Başka bir şey de demiyorum.
Arkadaşlar siz ne sence ne çıkacak?
Ya kostüm çıkacak.
Allah'ım. Allah'ım lütfen bu karakter çıksın. Bismillah. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah belanızı versin Supercell.
Vallahi emeğime yazık. Allah belamı versin, emeğime yazık. Arkadaşlar geldik, o kadar altın çıktı. Yemin ederim ben bu Supercell'in şeyini hiç sevmiyorum.
Allah belasını versin.
Yani emeğimi de gördü ha. 30.000 kupa oldum aman. Birçok kişi bunu yapamıyor öyle. Bak arkadaşlıklarımda arkadaşlar. Daha bakın Fatih'ten sonra bakın bir sürü kişi daha olamamış. Yani bu emektir ha, emek. Günde 1000 kupa kasıyorum belki ama 1000 altın verdi arkadaşlar. O zaman önümüzdeki şeylere bakacağız arkadaşlar artık.
Evet arkadaşlar.
Yani
Ahmet bir üzülmesi bitsin, geliyoruz arkadaşlar.
arkadaşlar video çok kısa sürdüğü için minimap oynamaya karar verdik. Şimdi ben neden oynamıyorum? Çünkü bu neden <laughs> şey seçmemiş?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar takipçimizi aldık yanımıza. Labu Aynur'u öldürüyor.
Arkadaşlar tik seçmesi gerekirken.
Gitmiş ne seçmiş. Aynur hadi. <laughs> Şakacı seni.
Arkadaşlar ben bu arada kazandım.
Arkadaşlar videoyu yeniden baştan yapacağız. Arkadaşlar o zaman gelirim. Arkadaşlar takipçimizin bir işi çıkmış. Ondan gitmesi gerekmiş. Arkadaşlar o zaman Aynur şimdi oynayacağız haritayı. Onun dışında bir iki map daha oynayacağız. Sonra eve gideceğiz. <laughs>
Arkadaşlar bu arada çok çok eğlenceli. Ahmet Fang seçmiş. Neden?
Kaplumbağa nenem.
Tamam ben hemen, sen çekil ben kırayım kutuları.
Ben gel ben sen.
Arkadaşlar bu arada tik mini map'imiz.
Arkadaşlar bu arada şey neydi?
Vurma. Vurma. La dur da.
Çikita muz muz muz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar dediğimiz gibi bu arada kısa shortslarımız geliyor.
ben büyük oldum.
Tamam.
Şimdi ben şey mi yapacağım? Bana ulti ver.
Dur ben de ulti kasacağım daha.
Ultimi ver lan. Ultimi ver. Neyse hadi.
Gel hemen.
Pıt. Pıt. Pıt.
Onu da patla.
Bu ne? Bu kaç tane kaldı?
Az kaldı. Ha tamam.
Pıt.
Gel kas.
Kasmışım zaten.
Kasmışsın zaten, tamam. O kırmızı yerde dur hadi. 3, 2, 1.
Allah. <laughs> Geliyor. Baba geliyor.
Vurmak yok, vurmak yok.
Niye?
Vurmak yok.
Hayır.
Tamam, Ahmet kaybetti.
Uzaylı niye vuruyorsun?
Ölmen için.
Bu ölmeyeceğim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bay bay. <gasps> Öleceğim.
Çikita muz muz muz.
Abba. Ya ne çekiyorsun ya pis çocuk. Ben seni çekledim mi? Beni dışladı.
Çikita.
Pat. <laughs>
Ölüyorum.
Nene Hatun. Haşar Hatun. Mustafa.
Mustafa Junior.
Yapma. Yapma.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi yeni map'imize geçelim. Yeni map ne Aynur?
Arkadaşlar yeni map'imiz Frank, Nani ve Tick. Aslında arkadaşlar bu şu an yeterli oyuncumuz yok arkadaşlar.
Ben Edgar seçiyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlara girin ve bakın hiç kimse yok.
Sakınız arkadaşlar.
Arkadaşlar kimse yok. O yüzden bize Edgar dolumunu şey yapıyor.
<laughs> Abi arkadaşız şu an.
Şeyde.
Gida huş huş huş. Gida huş.
Arkadaşlar Ahmet Edgar.
Ben süper dolumu seçmiyorum. <laughs>
Ya Allah senin yapmasın. Neyse arkadaşlar ben de saklanıyorum.
Arkadaşlar şimdi biz bu... Ben bu el seni döveyim.
Hayır. Ya hadi bak kutuları kırıyorum.
Ama süper dolumum yok. Ben fakirim. Ne yaptın onu?
Evet.
Bana mı yaptın? Gel buraya.
Evet.
Gelir misin? Gelir misin?
Hayır.
Bana yaptın sen onu, anladım.
Evet.
Allah! Bak beni dışlamayın pis çocuklar.
Aa! Gelme.
Bir daha babama nenesiz diyecek misin?
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar ben süper dolumu seçmiyorum. Şu bu arada en sevdiğiniz yemek ne? Benimki sushi.
<laughs> Attı sushi yememiş hayatında.
<laughs>
En sevdiğiniz yemek ne harbiden?
Arkadaşlar bu arada biz...
Benimkisi pizza.
Benimki de. Ben yine süper dolumu seçmiyormuşum. Şaka yaptım arkadaşlar. <laughs> Gel senden ulti kaşıyım.
Ya süper dolumun var. Artı bir aksesuar seçmeyi.
Seçtim seçtim.
Tamam, artı bir mi?
Arkadaşlar birçok kişi demiş ki PK size neden gelmiyor?
Arkadaşlar PKX'de cumartesi gelebilir. Şimdi Ahmet sen şuraya git.
Neyse.
Ben saklanacağım.
Neden? Bana ne?
Allah Allah.
Ulti doldurdu. At onu, at onu, at onu, at onu.
Ya
Gel gel böyle. Of hadi.
tam oradadır, saklanıyorum ben.
1, 2, 3, 4.
Hadi bakayım.
Hamsi.
No.
Mırdok.
Mırdok.
Hoş. Burada mısın?
Ay.
Ben biliyorum buradasın.
Ya hayır.
<laughs>
Bana ne? Diğer çalıya gittim.
Arkadaşlar üzerime nasıl oynanıyor? Neyse sıradaki haritamız ne sıra?
Artık hayır.
Sıra.
Arkadaşlar sıradaki haritamız kostüm puanlama.
Evet şimdi Aynur bir kostüm seçecek. Ben de onu puanlayacağım. Kostümüm olmayan.
Shelly seç Ahmet.
Evet Shelly seçeceğiz.
Ya da Bibi seç, Bibi ile vur. Öyle daha kolay. Yoksa Shelly'yi daha...
<laughs> Bunun da kostümü çok güzelmiş.
Ya.
Uy Allah.
Ahmet gene kahraman Bibi ile bana hava atıyor ama bilmiyor ki altın Bibi'si yok.
Gerek duymuyorum. Oyunun en iyi kostümü bende olunca gerek kalmıyor. <laughs>
Mecha Edgar isteyen benim.
Mecha Edgar sen istiyor musun? Hayır. O zaman boş yapmayacaksın. Hemen editler gelir. Bak bunu ünlü bir YouTuber söyleseydi edit yapardınız değil mi? Hemen.
Hele başla ya.
O zaman boş yapmayacaksın. Oğlum sen WhatsApp mısın bu iş gibi sana.
Altın bro, altın birim bende ya. Neyse Ahmetciğim.
Arkadaşlar Aynur beni böyle kıskandırabileceğini sanıyor ama.
Çikita muz muz.
La git la yerine.
Çikita muz muz muz.
Oğlum bu bibi de taş gibi. Neyse. Şimdi arkadaşlar müşterilerimiz gelsin. Evet müşterimiz gelsin.
Selam aleyküm.
Aleykümselam. Ben şimdi bu kostümü oynayacağız. Buraya da arkadaşlar gördüğünüz gibi şey koyduk. Ki düşman kaçmasın diye. Beğenmedim.
<laughs>
<laughs>
Gel lan.
Gel gel çıkışa gel.
Toton yiyor mu? <laughs>
<laughs> Blok. Oha saat 12. Şaka yaptım arkadaşlar. 12 dakika olmuş neyse. Arkadaşlar bir sonraki videoda ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Mini map oynuyoruz.
Hayır arkadaşlar, bir sonraki videoda arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Hatırlarsınız benim eskilerde bir tane hesabım vardı. İsmi Emzahmo'ydu. <laughs> Ya arkadaşlar tanırsanız Emzahmet. Ondan story'ni açma bölümü.
<laughs> Arkadaşlar neyse, sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.